Değerli arkadaşlar, bütün duygularımızı seviyoruz artık. Hüznümü seviyorum. Acımı, elemi, keder duygusunu seviyorum. Bütün duygularım, istediğin zaman gel. İstediğin kadar kal. İstediğin zaman git. Burası senin evin. Ey düşüncelerim, istediğin zaman gel. Benim beynim senin evin. Sen evine gelirken bana danışacak değilsin. İstediğin zaman gelirsin, istediğin kadar kalırsın, istediğin zaman gidersin. Ey duygularım, ruhum senin evin. İstediğin zaman gel, istediğin kadar kal, dilediğin zaman git. Bütün duygularım sobadaki ateştir. İster çıtır çıtır yanar, ister gümbür gümbür yanar. Başında beklemezsen seni yakmaz. Sobadaki ateş evi de yakmaz, seni de yakmaz. Seni yakar, başında oturursan. Başında oturma. Mutfakta işine gücüne bak. Duygularının işine karışma. O bazen sevinçli olur, bazen hüzünlü olur, bazen kederli olur. Sana ne? İnsanoğlunun en büyük hatası üzerine vazife olmayan işlere karışmasıdır. Ya beyninin düşünce işine karışır, beyni onu takıntı dediğimiz sorunlarla cezalandırır ya da ruhunun bir takım duygularının işine, ruh dünyasındaki bir takım duygusal devinimlere müdahale eder. Aradan duygu seçer, birisini almaya, birisini itmeye, uzaklaştırmaya çalışır. Ruhu onu cezalandırır. Karışmayın. Ruhunuzla, beyninizle artık ilgilenmeyin. İşinize, gücünüze bakın. Adam kanseri yendim diyor. Ne diyor? Savaştım demiyor. Yokmuş gibi yaşadım diyor. Hayatıma baktım. Kanseri diyor, yokmuş gibi yaşadım diyor. Yokmuş gibi yaşamak kanseri dahi yok ediyor. Senin duygusal sürecin kanserden daha mı ağır bir sorun?